Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Bugün yeni bir Godzilla iki bin on dört videosuyla karşınızdayım. Ama ilk önce bir şu defendlere bakalım. üç al ay üç diyorum. Ne diyorum ben? Pardon, yanlış söyledim. altı tane altın yıldız. Defendlerin hepsi bitti. Bütün defend kaijularını tamamladık. Sadece invade'ler kaldı. Bugün mesela invade olarak Rodan'ı oynayabiliriz. Hadi Rodan'la oynayalım. Artık bayağı bütün kaijularla oynuyoruz neredeyse ya. Çok iyi. Yalnız Rodan'ın da Showa dönemindeki versiyonunu koymaları değişik bir tercih olmuş yani.
対応する攻撃フェーズへ。
Uçuyor mu? Tabii ki uçuyordur yani. Adam Rodan. Olayı uçması zaten. Bir değişik uçuyor ama ya.
攻撃を開始してください。
Uçuyor düşüyor. Ama tabii yani bütün olay o zaten. Hep uçarsa kimse indiremez bunu. Mesela şunun üstüne bir atlayalım, patlatalım. İlk bölümü ben diye video çekerken hep geçiyorum. Yani ikinci bölüm ol, e, ikinci bölüm diyorum. Yani tek başıma oynadığımda ilk bölümü oynuyorum çünkü altı yedi metre kazanabiliyorsun. Dünya sıralamasına girmeye oyn-, oynuyorsam kendi tek başıma oynarken. Mesela Biollante ile oynadım. İlk, ilk şeyde yedi metre mi sekiz metre mi ne aldım? O, o şeyin sonucunda yüz, yüz yirmi üç metre mi ne yaptım? Güzel bir derece yaptım. Oh, R X'i bayağı güçlü Rodan'ın yalnız. Ama şimdi videodayız, o yüzden çok kasmaya gerek yok. Bir de saldırısı bayağı iyi, baksana tavuk gibi saldırıyor. Tavuk. Üçgeni, üçgeni de güzel. Rodan güzel bu arada ya bayağı. Baksana üçgeni falan bayağı güçlü. Yani ilk bölümü videoda olduğumuz için hızlıca geçiyoruz. Çok kasmaya gerek yok. Sıralama yapmıyoruz. yüz metre geçsek her türlü oyunu bitiriyoruz, o yüzden zaten geri sıralamaya girmeye kasmaya gerek yok. Hatta easy'den bile gidebiliriz. Bence yani videolar rahat abi, rahat. Yavaş yavaş böyle. Sakin sakin. Calm calm yani. Calm down. Calm down. Öyle miydi şarkı, hatırlamıyorum. Neyse dur, boşver. Ama R X'ine bak. R X'in bunu şehrin ortasına basmak baya cool. Dairesi ne? Daire saldırısı. Jeneratöre saldırırız, onu bakarız. Şöyle şuradaki binaları yıksak. Biz zaten bu, bu haritada da çok bir şey gelmiyor da neyse. Biz yine de yıkalım bir şeyleri. Şurada mesela R iki basalım. Hiçbir bok olmadı ya. Çok da güçlü değilmiş R ikisi. Aa, pardon. Neyse biraz geri saçıyoruz kajuları. R ikisi saldırı savaşta çok kullanışlıdır bence. Ona bir şey demiyorum ama şeyleri yıkma konusunda çok iyi değil büyük ihtimal. Üçgeni çok iyi. Üçgeni, üçgeni çok iyi hakikaten. Beğendim bak. Jeneratörü nasıl çok rahat indirdik üçgeni sayesinde. Bak çok rahat lan, çok iyi. Beğendim. Rodan. Düşündüğümden iyi çıktı ya. Ben böyle olduğunu bilmiyordum Rodan'ın. Şu. Aa lan hiç hasar vermedi duvara. Fury'miz gitti. Şu geminin üstüne atlayalım.
Yalnız uçmak havalı ha. Abi dairesi hiç güçlü değil ya. Dairesi güzel değil. Abi havadayken direkt uçsa güzel olabilirdi yalnız da. Neyse o öyle bir şeye gerek yok. Üçgen, üçgen bas. Üçgenle indiriyoruz her türlü zaten. Üçgen çok rahat. Sonra buradan sola uçabiliriz.
残りいっきです。
Burası Tokyo neresi? Burası Tokyo mu? Daha doğrusu. Bu harita yani gerçekte. Yani gerçekte böyle bir yer var. Filmlerde geçtiği için koymuşlar. Ama hangi filmde vardı bu böyle bir yer? Ben hatırlamıyorum ya. Hangi filmde böyle bir yere geliyorlardı? Mot, Heisei'deki Mothra filmi değil. O mu lan yoksa? Yok ben vallahi hatırlamıyorum. Nerede, ne zaman geliyorlardı buraya ya? Bilmiyorum, hatırlayamadım. Ama kesin filmlerde vardır. O yüzden koymuşlardır. Sadece öyle şey yerlere koyuyorlar zaten. Karışırken dişim. Böyle dişime vurdum yanlışlıkla, çok kötü bir his oldu ya. Çok kötü bir, çok kötü bir his oldu. Böyle dişim şey oldu, neyse. Tamam. Güzel. Bu, bu haritada güzel bir boy kasarız. Geçenkinde kasamadık. Bunu da kasacağız. Şimdi boy kasmaya oynayacağız. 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 Şimdi küçük bayağı baksana, elli metre falan minya, minnacık. <laughs> Konuşamadım ya. Minnacık bir şeyiz. Büyüyelim. Abi nasıl yıkamıyorsun, üstünden geçiyorsun ya. King Ghidorah olsa yıkardı var ya. King Ghidorah'la oynaması çok iyiydi. Biollante olsa zaten oho ezip geçerdi ya. Tamam, soldaki tankları da alalım. Uç ya direkt şuradan. Üstüne düşünce çok hasar vermedi. Oo güzel. Güzel. Bunların üstüne direkt atlayarak indirebiliriz bunları.
攻撃を開始してください。
Şuradan ilerle. elli beş metre olduk bile, tamam burası. Ha, bu haritadaki boy kasma şeyi çok hoşuma gidiyor. Bu harita çok boy veriyor. Eğer yeterince uğraşırsan on yedi metre falan kazanıyorsun, kazanabiliyorsun sadece bu haritada. Geçen Biollante ile oynadım video dışında. on yedi metre mi falan öyle, tam on yedi metre falan kazandım. on yedi metre ne ya? Daha hani ilk, ilk aşamadan, ikinci aşamadan daha doğrusu seksen metre falan olmuştu. Çok iyiydi, çok manyak bir şeydi. Çok manyak bir şeydi. Hakikaten çok manyak bir şeydi. Şuradan şu tank savar mı ne bu, uçak savar mı, bu tarz şeylerin üstüne geçelim. Bunları dizelim. elli yedi metre olduk neredeyse. elli yedi metre olduk artık.
Oh, havadan indi ama çok bir işe yaramadı. Havadayken direkt inip sersemletmek için kajıları kullanılabilir. İnince direkt üstüne zaten patlatıyor. Güzel, güzel. Şuraya geçelim. elli yedi metre olduk. Şurada R iki bassak bunları patlatır mı ya? Bilmiyorum. Bunlar biraz da dayanıksız ya. Patlattı, tamam, güzel. İstediğim oldu.
攻撃を開始して。
Güzel, altmış metre olduk. Haritadan istediğimizi kazanıyoruz. Üçgen spamlarsak ee, lan oğlum jetler yüzünden yapamadık ya. altmış metre olduk bile ha, güzel.
ジェネレーター機能停止。当エリアのジェネレーターは残りいっきです。
Oo, bütün buraları patlatmışız neredeyse ya. Şuraya bir R iki bassak. Geniş de bir alana yapıyor ha. Güzel. Godzilla'nın R ikisi gibi. Şurada bir tane gözümden kaçmış. Erişememişiz oraya. Oo, altmış dört metre olduk. Güzel. Güzel. Şurada da bir patlatalım. Şu Stationary Gun'ı da indirelim. Bundan da gelir bize.
停止しました。
Hedorah daha gelmiyor. O yüzden şuralara jeneratöre uçmaya gerek yok direkt. Buralardan gidebiliriz.
未確認の生体反応します。
Ha, Hedorah geliyor. Arriving shortly diyor. Daha gelmiyor. otuz saniye var. otuz saniyede biz o jeneratörü indiririz zaten. Bence. Kaç? elli yedi metre olduk. elli yedi metre. Bu jeneratörü de hızlıca şöyle indirsek. Heh, indirdik. Hedorah gelmeden indirdik. Kaç metreyiz şu an? elli yedi metre mi dedim ben? altmış yedi metre diyecektim ya, pardon. on beş metre kazanmışız. altmış sekiz metre olmuşuz. yetmiş metreyiz neredeyse şu an. Nereden gidelim? Normalden mi gidelim? Normalden git. Bence easy'den gidelim ya. Normalin devamında çok o Anguirus direkt geliyor ya. Fury'ni falan baltalayabiliyor. O yüzden direkt bu ortadan safe oynamak daha iyi ya.
各部隊へ通達。作戦開始してください。
Rodan da korkunç ya. Vallahi korkunç bir tipi var. yetmiş metre zaten garanti olacağız. yüz metre olmamız lazım o finalde Burning Godzilla ile kapışabilmek için. Burning Godzilla'yı rahat indirebilir miyiz acaba Rohan'la? Merak ediyorum. Jet Jaguar'la çok rahat indirememiştik. Biraz ucu ucunaydı. Ama Ro-, her türlü indiririz de. Ben ilk Burning Godzilla ile falan denk geldiğim zaman hatırlıyorum, çok heyecanlanmıştım. Abi R X hiç işe, işe yaramadı lan. Niye böyle oldu? Binaların üstüne atlıyoruz. Böyle daha hızlı indiriyor Rodan. Çok kuvvetli değil ya.
Abi bir de Ateş Rodan'ı vardı Super Mecha Godzilla filminde. O Heisei dönemindeki Mecha Godzilla iki filmi. Filmin adı Godzilla versus. Mecha Godzilla iki.
攻撃を開始して。
O filmde Fire Rodan vardı. Kendini feda ediyordu Godzilla'ya karşı. Of, o çok havalı hareketti. Adam kendini feda ediyordu ya. Kral adamsın.
ジェネレーターいっ
Filmin başında bir de Godzilla ona onu öldürmeye çalışıyordu çok. O film güzeldi ya.
部隊、攻撃を開始してください。
Şöyle şurada bir R iki basarız biz. Şurada bir R iki. Şurada bak. Oğlum yalnız hiç hiç yapmıyor ya. Hakikaten R ikisi güçsüz bayağı Rodan'ın. Ama karesi güçlü. Kare saldırısı. Hafif saldırısı güçlü. Ona bir şey demiyorum. Şurada üçgen üçgen.
出力低下。
yetmiş iki metre olduk. O Super X'lerin olduğu bölümde zaten garanti yüz metre oluyoruz.
当エリアのジェネレーターは残りいっきです。
Arkada birkaç binayı bırakmışız da boşver ya. Şuradan şuradan.
だいなな部隊、
Uçuyor ya Rodan. Hızlı gitmesi güzel. Normalde böyle geride kalan binalara böyle çok vakit ayırmam. Fury'mizi kaybetme ihtimalimiz var diye, riskli diye. Ama burada ayırıyorum. Şurada tanklar var. Lan tank. Başka tank yok mu o? Kandırıldım lan, tank diğer taraftaymış.
攻撃を開始してください。
Stationary gun. yetmiş beş metre olduk.
機能停止しました。
Şu to ne, ne burası ya? Tok şey mi bu? Tokyo Belediye binası mıydı? Neydi? Ya da devlet binası mı? Öyle bir, bir şey yok. Shin Godzilla'da da vardı galiba. Mothra oraya kendi kozasını örüyordu.
当エリアのジェネレーターは全て破壊され
İndirdik jeneratörü. Hiçbir kaijuyla denk gelmedik yalnız. Rodan'la oynamak çok hızlı ya. Böyle pat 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 ilerliyor hakikaten. yetmiş beş metreyiz. Bence buradan aşağı inebiliriz. Burada çünkü bayağı boy kasılır. Buradan da bir on metre gelse, Super X'li yerden de bir on metre gelse geri kalan şey sadece beş metre.
怪 獣現れました。
Çok iyi yani.
ラドンです。
Ki o aralıktaki şeyden de bayağı boy geliyor.
対応する攻撃フェーズへ。
Aralıktaki stage'den de bayağı geliyor. Onu unutmamak lazım. Burada biz Space Godzilla ile net kapışacağız. Rodan'la Space Godzilla ilk defa kapışacak. Daha önce hiç kapışmamışlardı.
攻撃を開始してください。
Şöyle ilerle. Bak şu tren yolu çok iyi ya. Bayağı boy veriyor. Bir tane tankı bıraktık geride yanlışlıkla orada. Kaçırdık gözden. Şu inşaatı da bir indirsem indi. R ikimizi şimdi bassak acaba binaları indirebilecek mi?
Şöyle direkt çarpı çarpı yaparak da ilerleyebiliyoruz. R iki basalım. Olmadı ya. İşe yaramadı. Biz bu stage'de seksen beş metre olsak bize yetiyor. Super X'li bölümde de bir on metre geliyor çünkü. Of, yalnız binaların üstünden uçmanın verdiği his daha iyi ya.
生体反応をします。
Unidentified Creature. Space Godzilla da geliyor.
推定到達時間はさんじゅうびょうです。
otuz saniyede geliyormuş. Gelsin bakalım. O da gelsin. Rodan. Rodan solo filmi vardı. O da Toho'nundur. Kesin Toho'nundur ya. Kesin Toho'nundur. King Kong'un King Kong'un filmlerinin bile Toho'da olması gibi bir durum var yani.
怪獣、現れました。
Düşün yani Amerikan kaijusu sözde. Ama o durum farklı tabii de. Yine de abi King Kong'un Toho'da filmi var yani. Toho tarafından.
出力低下。
Toho Kaiju filmleri de bir candır ya. Ben Matango'yu izlemiştim. O Kaiju filmi değil de gene Toho'nun filmi. Matango. Şey, Ishiro Honda yönetiyor gene. Godzilla'nın ilk filminin yöneticisi.
してください。
Yönetmeni yani. Yöneticisi diyorum da yönetmeni işte.
統治化。
O yönetiyor. O film de güzeldi, Matango. Kaiju değil ama böyle adada kalıyorlar. Bir tane gemiyle, yelkenliyle takılan bir grup.
に
Adada kalıyor ama böyle korku filmi hakikaten. Zamanında herhalde güzel bir deneyim sunmuştur <laughs> insanlara.
する攻撃フェーズへ移行し、
Adada kalıyorlar, adada mantara dönüşüyorlar. Konuşuyor falan bunlarla. Sıyırıyor herkes kafayı, böyle değişik. O güzeldi film. Hakikaten güzeldi. Uzun da değil. Böyle Japonlar zaten aşırı uzun yapmıyor filmleri. En uzun izlediğim Japon filmi herhalde Seven Samurai. Seven Samurai da güzeldi. Godzilla'nın ilk filmiyle aynı aynı yıl çıkmış. Onu da mesela açıklayalım.
機能停止しました。
Ya Space Godzilla ne yapıyorsun? Yaklaşıyorsun yaklaşıyorsun saldırmıyorsun. Seven Samurai da iyiydi. O da elli dört yıllık filmi.
ジェネレーター。
Çok güzel samuray filmi ya. En iyi samuray filmi o zaten büyük ihtimal. Seven Samurai.
当エリアのジェネレーターはすべて破壊されました。
Çok iyiydi o da. Manyak bir şeydi. Ben Seven Samurai'yi izlemiştim. Ondan sonra o dönemde başka samuray filmlerini de izlemeye başlamıştım. O Seven Samurai sayesinde. Yalnız ilk defa bir Kaiju'yla savaşıyoruz Rodan'la. Ama biraz rahat bence. Aha bak, havadan indirip sersemletme taktiğini uyguladım. Rodan yalnız bayağı uzanıyor ileriye doğru. O güzelmiş bayağı. Of. Oğlum yalnız Space Godzilla'yı komboyu tuttuk. R iki basmak zorunda kaldı hayatta kalmak için.
Ya nasıl ya? Gel bakalım. Heh. İndireceğim. Yalnız Rodan'la savaşması iyiymiş. Şehri yıkmak o kadar kolay değil ama Kaiju'larla kapışması rahat bayağı Rodan'la.
生体反応低下。
Çok vurmuyor ama bayağı vuruyor. Yani bayağı vuruyor. Fazla vuruyor. O fazla vurmaları aşırı, yani güçlü olmamasını telafi ediyor fazla vurması. Fazla vurmasından kastım hakikaten vurması olarak yani.
攻撃を開始して。
Fazla sayıda vurması. Tavuk gibi saldırıyor baksana. Heh, indirdik.
スペースゴジラ、沈黙しました。
İlk rakibimizi indirdik. Diğerleriyle karşı karşıya gelememiştik. Biz bir sonraki bölümde devam ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.